Çayın yanına harika bir kurabiye tarifi. Portakallı kurabiye yapılacak. Bakalım nasıl tarifi?
Merhaba Özlem Hanım. Şimdi sırada Marmaris kurabiyemiz var. Kültür Evi'nden size Marmaris kurabiyesi yapacağım. Şimdi malzemelerimizi söylüyorum. Portakalımız bir tane, bir bardak şekerimiz, 3 tane yumurtamız, zeytinyağımız bir bardak, yoğurdumuz var bir bardak, karbonatımız, kabartma tozumuz, vanilyamız ve aldığı kadar unumuz. Üzeri içinde susamımız var. Şimdi portakalımızı rendeliyorum. Portakalı rendeledik. Şimdi portakalımız ziyan olmasın. Suyunu içine koyacağım. Eğer ki yoğurdumuz yoksa portakal suyuyla da gayet güzel oluyor. Portakalımızı sıkıyoruz içine. Şimdi 3 tane yumurtamızı koyuyoruz. Biraz karıştıralım. Şekerimiz bir bardak. Marmaris kurabiyesini her gün sabah yapıyoruz. Ama evlerinizde de olmazsa olmaz. Ha, tabii ki yapamazsanız sizi kapurcağa bekliyoruz. Biz her gün sabah sıcak sıcak çıkartıyoruz. Şimdi zeytinyağımızı koyuyoruz. Yoğurdumuzu koyuyoruz. Karıştıralım biraz. Malzemelerimizin biraz erimesi gerekiyor. Biraz un ilave ediyorum. Vanilyasını, kabartma tozunu, karbonatını ekliyorum. Aldığı kadar un ekleyeceğim. Bu kulak memesi gibi olacak. Şimdi artık elimle yoğuracağım. Evet Özlem Hanım, şimdi elimle yoğurmaya başladım. Azar azar un ekliyorum. Ben bu kurabiyeyi annemden öğrendim. Olmazsa olmazımız. Şimdi yoğuruyoruz. Azar azar un ekliyoruz. Öğleden sonra çayla çok güzel oluyor. Mis gibi portakal kokuyor, zeytinyağı kokuyor. Evet Özlem Hanım, kurabiyemiz hazır. Hamuru yoğurduk. Şimdi yapıma geçeceğiz. Bu biraz yumuşak bir hamur olduğu için zeytinyağa batırıyorum ellerimi. Cevizden biraz büyük. Yuvarlıyoruz şöyle. Şöyle yapıyoruz. Tepsimize koyuyoruz. Ellerimizi yağa batırıyoruz. Uzatıyoruz. Ondan sonra gül şeklini veriyoruz. Şöyle. Şimdi size örgümüzü yapacağım. O da şöyle. Şöyle koyuyorum. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Evet Özlem Hanım, kurabiyelerimiz hazır. Fırın tepsisine koyduk. Şimdi yumurtasını süreceğiz ve Gökova susamımızı ekeceğiz. Şimdi susamımızı döküyoruz.
Evet Özlem Hanım, kurabiyelerimiz hazır. Şimdi önceden ısıttığımız fırına, 180 derecede fırına götürüyoruz. Ama ben sizi bekletmemek için önceden sizin için yaptım. Şöyle size göstereyim. Ben bunları şimdi tadacağım. Mis gibi portakal kokuyor. Ben tarifimi verdim. Herkes evinde yapsın, denesin. Şöyle elimle bölüyorum. Bıçakla da kesmiyorum. Bakın mis gibi portakal kokuyor. Hepinize afiyet olsun.
Müthiş bir kurabiye tarifi öğrendik. Çok güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.